Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız çok iyiyiz elhamdülillah. Arkadaşlar oğlumuz oldu, Allah'a şükür. Tebrikleriniz için çok teşekkür ederiz şimdiden. Şu anda Ebru Hanım hastanede. Bu videoyu gece yarısı çekiyorum arkadaşlar. Çünkü yarın Ebru Hanım taburcu olacak arkadaşlar. Ve ben ona bir sürpriz yapmak istedim. Gece yarısı eve geldim ve şöyle balonlarla şöyle göstereyim arkadaşlar. Yarın çıkacak ve sabah erkenden gelecek büyük bir ihtimalle. Yani sürprizimi sabah görsün istedim. Bakalım yaptığım sürprizi beğenecek mi? Bakalım oğlumuz da evimize ilk defa gelecek. Onu evimizde iyi karşılayalım istedim.
Evet, herkese selam canlar.
Hepinize merhaba.
Biz hastaneden çıktık çok şükür bugün. Öğle saatlerinde saat 12 gibi değil mi?
Evet, saat 12 gibiydi.
Ve biliyorsunuz ki biz valiz hazırlarken epey biraz abartmışız galiba. Çünkü herkes diyordu ki en az 2 gün kalırsın vesaire. Böyle ben de biraz hep kötüyü düşündüğüm için 3 gün falan kalırsak ne yaparız diye düşündüm. Oysa hastane çok yakın. Her neyse. Çok şükür Yiğit Alp'imiz dünyaya geldi.
Evet. Çok şükür.
Dinleniyordum. Sonra kapı çaldı. Ümit Bey geldi. Ve tabii ben onu tek geldi zannediyordum. Ama bizim Fatma ablamız, yani Ümit'in kuzeni, halamız bize çok güzel sürpriz yapmışlar babasıyla beraber. Tabii ki de babişimiz, çok teşekkür ederim.
Tabii ki bunları
Sen düşünmüşsün önce.
ben anlatayım aşkım isterken.
Tamam, nasıl oldu?
İstersen.
Evet, sen anlat. Ben de şu an şimdi dinleyeceğim sizle beraber.
Tabii ki sen bunları akşam uyurken ben üzerimi değiştireceğim diye geldim ve sana yalan atmış oldum. <laughs> Ve buraya geldim.
Pembe yalanıma.
Evet, pembe yalan olmuş olabilir. Bunları hazırladık burada kuzenimle birlikte, eşiyle birlikte. Bunları hazırladık.
Aa, şeyden vardı. Resul abi de vardı.
Evet.
Vallahi teşekkür ederim ya.
Aynen tabii. Saat 12'ye kadar bunları hazırladık burada.
Ya var ya, cansınız ya gerçekten.
Evet.
Bir de onların küçük bebeği var yani. Bu fikir nasıl aklına geldi? Hep vardı ama değil mi?
Evet, hep vardı.
Hep istiyordun sen zaten. Ama dün dedi ki bana, ben zaten ağrım sızım var. Bir taraftan serumlar falan yiyorum. Daha sonrasında Yiğit Alp'le falan ilgilenmek gerekiyor. Ümit de dedi ki ben çok artık daraldım. Bir gideyim üstümü falan değişip geleyim falan. Diyorum ki burada var kıyafet, yok diyor. Bunlar çok kalın. Cidden hastane çok sıcaktı. Tişört giyeceğim. Bir gitti gelmek bilmedi. Tabii ben o sırada Ümit'i mi arayacağım? Zaten orada hani stresimle şeyimle uğraşıyorum falan, gelir herhalde diyerekten. Oysa ki bunlar hazırlamışlar. Şu an heyecandan konuşamıyorum bile.
Evet.
Hemen size etrafı göstereceğim.
Göster bence.
Her şeyden önemlisi dünyaya oğlumuz sağ salim geldi ya, ben onun için çok mutluyum.
Evet.
Teşekkürler babiş. İyi ki varsın. Hep ol hayatımızda.
Siz de iyi ki varsınız aşkım.
Babamın bizler için hazırladığınız videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.